Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar olsun. Arkadaşlar bugün cumartesi, ayın üçü, Nisan ayındayız, iki bin yirmi bir yılındayız. Dün süper hava vardı, yirmi dereceye kadar ısındı arkadaşlar. Bugün de o kadar bir soğuk var ki dışarıda inanamazsınız. Biraz sonra şömineyi yakmam lazım. Evin içi de e, soğumaya başladı. Kaloriferleri kapatmıştım. Kaloriferleri açtım ama yer kaloriferi olduğu için yerler ısınana kadar yarın olur. Her neyse, konumuz o değil. Arkadaşlar günler çok çabuk geçiyor ya gerçekten. Paskalya Bayramı. Yarın pazar, pazartesi evdeyiz. Salı günü çalışacağız, işe gideceğiz. Bugün video yapacaktım. Çok yerlere gittim. Orada yapayım, burada yapayım, orada yapayım. Bir türlü bir imkan olmadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alışverişe gittim. Alışverişten geldim. Kartonlar vardı. Onları atılacak yerine götürdüm. Bilmem ne. Bir değerli arkadaşımla buluştum. Ee, izin yolu stikerlerini aldım ondan. Allah razı olsun. Ee, bana bana yakına geldi. Ben biraz gittim, o biraz geldi. Allah razı olsun. O işi de hallettik. Evet, biraz evvel söylediğim gibi orada yapacağım, burada yapacağım derken saat kaç oldu? Saat üç oldu arkadaşlar. Yani gün bitti. Biraz sonra hanım gelecek. Hanım bugün çalışıyor. Akşam yemeği filan derken yani bugün bitti sayılır. Her neyse. Arkadaşlar bu e, videomda size e, kısadan e, bir konu üzerinde açıklama yapacağım. Aslında bu açıklamayı yapmak istemiyorum ama Türkiye'deki gençlerimize e, bunu borçluyum çünkü söz verdim, birkaç kere söz verdim, onları aydınlatmak istiyorum. Konumuz şu. Türkiye'de olan gençlerimiz Avrupa'ya gitmek istiyor. Yani elinden ne gelirse o imkanı e, kullanabilmek, yapabilmek, yani yurt dışına gitmek istiyorlar. En istedikleri devletler İsviçre, Almanya, e, Fransa, Hollanda, Belçika, İngiltere, buralara bir yere e, çalışmaya e, gitmek istiyorlar. En kolay yolu biliyorsunuz, burada müsaadesi olan birinden evlenip gelmek. O zaman oturma müsaadesin, müsaadeniz oluyor, çalışma müsaadeniz oluyor. Geldiğinizden bir gün sonra işe başlayarak çalışabilirsiniz. Tabii iş bulmanız lazım. Bu en kolayı. Birinden evlenip gelebilmek, müsaade almak, iş müsaadesi almak. Oturma müsaadesi, iş müsaadesi. Bu en kolay yolu. Şimdi diyeceksiniz abi o kadar kolay değil. Ben kimden evleneceğim? Ben size diyorum bu en kolay yolu.
Ee, erkek gençlere sesleniyorum. Bir otelde mesela çalışırsınız Antalya tarafında. Birisinden bir yabancıyla tanışırsınız. Seversiniz, o sizi sever, evlenirsiniz, öyle gelebilirsiniz. Şimdi tabii ki bazı gençler var araların, aranızda. Abi e, denedim olmuyor, ben gelip iltica etsem nasıl olur? Olur. İlti, gelip iltica edebilirsiniz. Yalnız bunlar da işte e, gelip iltica edeceğim. Yani bin bir tane soru var. Buraya nasıl geleceksin? Bana Türkiye'den çoğunuz yazıyorsunuz. Abi elimde on bin dolar var, on bin euro var, yirmi bin euro var. Ee, ben o parayla geleyim orada iltica edeyim. Arkadaşlar dikkat edin. Dikkat edin. Çünkü birincisi siz sallana sallana sınırlardan geçip İsviçre gibi, Almanya gibi, Hollanda gibi, Belçika gibi bir devlete gelemezsiniz. Yani siz muhakkak bir aracıyla sınırdan sınıra, sınırdan sınıra geçip her seferinde para harcayıp buralara gelebilirsiniz. Ama bana inanın, cebinizde on bin euro olursa on bin gidecek, yirmi bin olursa yirmi bin gidecek. Geçen de internetten okudum bir sayfada on bin euro garanti sizi Almanya'ya getiriyor. Yok şöyle keyif yaparak, kahvaltı yaparak, öğlen yemeği bilmem ne yemeği ada sanki izine gidiyorsunuz. Arkadaşlar böyle palavralara inanmayın. Lütfen inanmayın. Bunlara dikkat edin. Olabilir. Aracıyla sınırdan kaçak olarak sizi birisi geçirebilir. Ben bunları tam bilmiyorum. Sınırları tam tanımıyorum. Bana da lütfen para teklif etmeyin. Ben bu işlerle de uğraşmıyorum. Bilgim yok ve uğraşmak da istemiyorum. Bana geçen de Amerika'dan bir hanımefendi sayfamda dikkat dolandırıcı yazdı. Ben dolandırıcı değilim. Bu işlerle de uğraşmıyorum. Bana hiç sormayın. Bana bazıları böyle soruyor. Peki kaça mal olur bu iş? <clears throat> Ben bu işi yapmadığım için bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Cebinizde otuz bin euro olsun, otuz bin gidecek. Onun için gençler beni iyi dinleyin. Bu yola çıkmadan evvel Türkiye'de iyi düşünün. Orada o parayla bir iş yapabilir misiniz? Nasıl olur? Türkiye'de nasıl bir para kazanabilirsiniz? Yoksa o rizikoya girip de yurt dışına e, deneyip de buraya gelip o parayı harcayıp, şimdi diyelim ki on bin euro harcadınız, on bin dolar harcadınız.
Buraya geldiniz. Arkadaşlar burada kalma garantiniz yok. Siz buraya bir geldiniz, bir iltica edeceksiniz. Heh. Size bin bir çeşit sorular soracaklar. Neden iltica ediyorsun? Ne sıkıntın vardı Türkiye'de? Ondan sonra buradaki belediye, Türkiye Belediyesi'nden kontak kuracak. Soracak, soruşturacak. Doğru mu, yanlış mı? Onun için dikkat edin. Yani buraya gelirsiniz, gelirsiniz ama benim bildiğim tek bir şey var. Değil bin kişi, on bin kişiden bir kişi kalabiliyor. Gerini, gerisini geri gönderiyorlar. Ama tabii siz şimdi bir aileseniz, üç tane çocuk da yanınız var, yanınızda var. Buralara kadar kaçak gelmişsiniz, yürüyerek gelmişsiniz, e, zorluklar çekmişsiniz, Suriye'den gelmişsiniz. Mesela Suriye'den e, savaş vardır filan. Onlardan tabii kalma imkanı var. Ama geldiğiniz zaman bir hafta sonra size iş müsaadesi de vermiyor. İlk, ilk önce bir altı ay, bir sene iltica evlerinde kalıyorsunuz. Aç kalmazsınız. Size yemek de verirler. Yatma yer de verirler. Ama çalışma izniniz yok bu, bu zamanda. E, işiniz bitene kadar. Ya geri gönderirler veyahut da kalma izni verirler size artık e, A kimliğimi verecekler, B kimliğimi verecekler. Onu bile bilmiyorum. Yalnız aradan bir altı ay, bir sene geçer. Gençlere sesleniyorum, bekarlara sesleniyorum. Geldiğiniz zaman söylediklerinize çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü size e, soruları soran insanlar profesyonel olarak soruyorlar. Ve yalan söylediğiniz zaman anlıyor. Adam daha senin gözünün içine baktığı zaman doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun anlıyor. <clears throat> Bunu unutmayın arkadaşlar. Onun için bu rizikolu yola çıkmadan evvel, bak bir daha söylüyorum, lütfen oturun, memleketinizde oturun, bir düşünün, elinizde hazır para var. O parayla Türkiye'de bir iş çevirebilir misiniz? Herhangi bir dükkan açabilir misiniz? Herhangi bir iş yeri açabilir misiniz? Bunları bir düşünün, araştırın rizikolu işe girmeden evvel. Çünkü biraz evvel söylediğim gibi bin kişi değil on bin kişiden bir kişi kalabiliyor. Gerisini geri gönderiyorlar. Ben çok gördüm. Onun için böyle konuşuyorum. Bu arada e, Facebook'ta e, bir sürü sayfalar açılmış. E, iltica şöyle olur, iltica yolundan yurt dışı, e, e, bilmem ne, zart surt. Artık Nasıl karar verirseniz sizin kendi kararınız. Onun için ben ne diyebilirim? Bol şanslar diyebilirim. Ve biraz evvel söylediğim gibi bana özelden de yazmaya uğraşmayın. Çünkü ben bu işlerle uğraşmıyorum. Bilmiyorum. Kim ne iş, benim aracım da yok yani. Tanıdığım insan da yok. Ben teknisyenim arkadaşlar. Ben burada işçi olarak çalışıyorum. Dediğim gibi Amerika'dan çıkmış bir hanımefendi bana yazıyor. Dikkat e, dolandırıcı. Ben para da istemiyorum. Kimseyi getiremem de, yani getirmek istesem de getiremem. Bana sen bir milyon euro ver, ben seni zaten getiremem. Tanıdığım insan yok. Bu işlerden uğraşmadığım için, onun için lütfen bana ne Facebook'tan bu konu üzerine sorular sorun, ne de Instagram'dan, ne de her neyse nereden olursa olsun benim tanıdığım öyle insanlar yok. Ben bu işlerle uğraşmıyorum. Benim tek bildiğim bir şey var. Gördüğüm insanlar, tanıştığım insanlar, abi bakıyorum üç ay sonra geri göndermişler. Bunu söyleyebilirim. Biraz evvel söylediğim gibi buralara gelmek istiyorsanız en kolay yolu birinden evlenip geleceğiniz. Bu işi yapamıyorsanız, şansınız yoksa bana sorarsanız bırakın kalsın. O elinizdeki olan parayı Türkiye'de harcayın, bari para vatanınızda kalsın. Oralarda bir iş kurun, iş, bir işler yapmaya uğraşın. Yoksa paranızdan olursunuz. Ben onun için yani bir daha söylemek istedim. Her neyse arkadaşlar, bunu kısadan bir açıklamak istedim. Çünkü son günlerde bu konu üzerine çok yorumlar geldi, sorular geldi, özelden geldi, Facebook'tan geldi. Onun için bu konuyu bir daha açtım. Açıklama yaptım. İnşallah işinize yarar. Faydalanırsınız bu söylediklerimden. İnşallah boşuna konuşmamışımdır. Yazık olur, paranızdan olursunuz. Yazık olur yani, üzülürüm. Arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Bugün de böyle olsun videom. Kabul edin. Ee, biz de biraz e, boş zaman keyfi yapalım diyeyim. Çayımı da yaptım. Bakın arkadaşlar, beni seyredenler siz de çay yapın. Çayla iyi gider benim muhabbetim. Tamam, bu muhabbet şimdi gene biraz e, Almanca, İsviçre Almancası komische Diskussion ist das gewesen, oder? Aber was wollen wir machen? Wir müssen alle da durch. Yapılacak bir şey yok yani. Bu konu da konuşulması lazım. Bu konuda konuşulması lazım. Belki şimdi aranızda gençler kızacak bana, diyecek senin işin iş orada, keyfin yerinde, konuşabilirsin. Arkadaşlar olabilir. Ben buraya isteyerek gelmedim. Beni çocukken getirdiler.
Yani ben benim ondan sonra e, iki tane seçim de yoktu. Gitmek istiyorum, gitmek istemiyorum. Mecburdum gelmeye. Geldim, kaldım, buradayım. Bana kimse sormadı gelmek istiyor musun diye. Ben çocukken getirildim buraya. Bunu annem babam karar verdi. Ben bunu karar vermedim. Ben bu yolu kendim çizmedim. Bu çizildi bana. Ben bu yolu elimden geldiği kadar iyi olmasını çabalıyorum yani. Burada bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Nasıl sizler Türkiye'de, Amerika'da, Kanada'da, Afrika'da, Japonya'da bir şeyler yapmaya uğraşıyorsunuz. Biz de burada bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Bu kadar basit. Bazısı diyor ki arkadaşlar geçen de birisi yazdı. O kadar keyifli bir hayatı bırakıp da Türkiye'ye dönebilir misin? Arkadaşlar bilmiyorum keyifli mi keyifsiz mi. Benim saat her gün saat beşte çalıyor. Artık çalmasına da gerek yok. Çünkü saatten evvel uyanmaya başladım. Robot gibi olmuşuk. Bakın bugün tatil, dün tatil. Bana inanın arkadaşlar saat dört, dört buçukta uyanıyorum. Uyuyamıyorum. Artık vücut robot gibi olmuş. Saat beşte kalka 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 ve inanın akşamları televizyonun karşısında sekiz gibi sol göz kapanıyor, dokuz gibi sağ göz de kapanıyor. Ondan sonra Murat uyuklamaya başlıyor. Hadi diyorum bana elveda dünya, ben gidiyorum yatmaya. Yani iyice robot gibi olmuşuk. sekiz buçuk dokuz gibi yatıyoruz. Saat dört, dört buçukta kalkıyoruz, işimize koşturuyoruz. Herhangi böyle üç dört gün izin olduğu zaman vücut alışmış, uykumuzu da yani uyuyamıyoruz. Uyuyamıyorum, kalkıyorum. Ben bu sabah saat dörtte kalktım. Uyuyamadım. Ne yapayım? Bir o yana dön, bir bu yana dön, bir o yana dön. Olmuyor. Mecburen kalkıyoruz. Yani e, bazıları zannediyor ki yani keyfimiz keyif. Yani gerçekten keyif değil. Ya burada İsviçre'de tek bir konu var arkadaşlar. İş. İş. Hafta sonu yemeğe bir yere gidiyorsun. Ne konuşuluyor? İş konuşuluyor. İş, iş, iş. Artık ben de bıktım, burama geldi. Bazen hanıma diyorum ya başka konuşulacak konu yok mu? Sen eve devamlı iş, iş, iş. E onun da artık kanına işlemiş bu konu. Abisi geliyor iş, annesi geliyor iş, kızı geliyor iş. Yani işten başka bir konu yok. İsviçre'de tek bir konu var, iş. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bu sabah hanım işe gidiyor, bana diyor sen bugün ne yapacaksın? Ya belki hiçbir şey yapmayacağım. Yeter, dinleneceğim. Yok, mecbursun. Şunu yapman lazım, bunu yapman lazım. Arkadaşlar burası öyle. Yapmayacaksan da iş bulunuyor yani.
İsviçre burası. Bura, burası İsviçre böyle. Yani çalışmadan olmuyor. Bir, bir sorduğu zaman bugün öğlenden sonra ne yaptın? Ne, hiçbir şey yapmadım. Biraz yat. Neden, hasta mısın? Neden bir şeyler yapmadın? Yani bir keyfin mi yok? İyi mi? İyi değilsen doktora gidelim. Yani hemen böyle. Ya belki istemedim. Dinlenmek ihtiyacım vardı. Yok, dinlenmek yok. Bir şeyler yapman lazım. Arkadaşlar İsviçre böyle. Bazıları zannediyor ki oh oh ne güzel keyif. Tamam, belki güzel araba almışıktır. Altımızda güzel araba vardır ama gelin bir de bana sorun o arabayı alabilmek için. Dediğim gibi sabahleyin beşte kalkman lazım. Yoksa olmuyor. O arabanın adisi de var. Saat dokuzda kalkanlar için. Bu kadar basit. Burada da dokuzda kalkanlar var. Ama hayatını ona göre. iki kere iki dört yani. Her neyse, video gene uzadı. on altı dakika olmuş görüyorum buradan. Fazla tantana etmeyeyim. Ben e, bu videoyu yavaş yavaş kapatayım. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Daha buna benzer videolar gelmeyecek. Daha güzel videolar gelecek. Ee, iş yüzünden, iş yüzünden konuşmayacağız. Alp dağlarına gideceğiz. Bakarsınız yarın hanımla Alp dağlarına doğru gezmeye giderim. Belki o yandan size bir video yaparım ve yüklerim arkadaşlar. Söz. Belki de iki olabilir. Bir konuştuk şöyle aceleden filanca Alp Dağı'na gidelim, yürüyüş yapalım ama bakalım duruma bakacağız. Kar durumuna bakacağız. Kar nasıl çok varsa tabii yürüyüş yapamayız. Bakalım yarın olsun, kararımızı verelim, ona göre bir program yaparız. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz sıhhatli kalın, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. İsviçre'den Murat.